Merhaba arkadaşlar, O Bir Türk kanalına hoş geldiniz. Para mı kazanmak istiyorsunuz? Yayıncı mı olmak istiyorsunuz? Ajans mı lazım? Muhakkak bana yazın, size yardımcı olayım. O Bir Türk kanalı, her şey size istediğiniz gibi gelsin. Ha, unutmadan. İçerik yayıncı da olabilirsiniz ya da normal aylık olarak da yayıncı olabilirsiniz ve bunlardan gerçekten de çok iyi paralar kazanabilirsiniz. Bunun için altta bırakacağım numaradan, WhatsApp numarasından bana ulaşın. Size gereken bütün detayları, bilgileri anlatayım. Hem güzel para kazanın hem maddi manevi eğlenceli ortamlarda bulunun. Gerçekten de arkadaşlar zamanında ben de bu işi yaptım. Yayıncılığı da yaptım. Buradan para kazandım ve inanın ki çok iyi gelirler elde edeceğinize inanıyorum. Hayat Bigo Live'da gerçekten de çığ gibi büyümeye başladı arkadaşlar. Özellikle de RRC Türkiye Ajansı, yani RRC Türkiye Ajansı bu konuda çok destekliyor. Yayıncıların da arkasında duruyor. Yani eğer yayıncılık yapmak istiyorsanız, gerçekten de garantizör olarak kazanmak istiyorsanız muhakkak bana aşağıda bırakacağım WhatsApp'tan ulaşın. Yani şu an aşağı yukarı 37 kişiyle tanıştım yayıncı olarak burada. Hepsi yayınlarından memnunlar, yaşamlarından memnunlar, kazanan insanlar var. Ki kazanmasanız zaten sizi böyle bir tarafa yönlendirmem, yollamam. Onun için bunu değerlendirin arkadaşlar. Yani 800 dolarlar, 1000 dolarlar az paralar değil. En düşük öğrenci olarak kazanmaya kalksanız 80 dolar para kazanırsınız. Şu an gelir yani gerek arkadaşlar ya. Gelir gerek, şimdi ne yalan söyleyeyim. Herkesin ekonomik sıkıntıları var. Bir yan gelir dahi olarak düşünseniz bunu yaparsınız. Gerçekten de çok güzel bir uygulama. Herkese de şu anda değinmek isterim arkadaşlar. Bigo'da bütün uygulamalarda kesin bir garantizör kesim vardır ve çok yüksek meblağlarda paralar keserler. Bigo en düşüğünü keser. Onun için çok kazanırsınız. Yani bunu değerlendirmek istiyorsanız Bigo'da yayıncı olmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Türkiye'deki ajans olarak da RRC yani RRC Türkiye Ajansı'nı tavsiye ediyorum. Ki ben de orada yayıncılık yaptım ve yapıyorum da. Muhakkak aramızda sizleri de görmek isteriz. Garantizör Bigo'da yayıncı olmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Türkiye'deki ajans olarak da RRC yani RRC Türkiye Ajansı'nı tavsiye ediyorum. Ki ben de orada yayıncılık yaptım ve yapıyorum da. Muhakkak aramızda sizleri de görmek isteriz. Garantizör olarak da hem para kazanmanıza yardımcı olan bir ajans hem de Bigo'nun gerçekten de işlerinde en saygın olan ajanslardan bir tanesi. 7 tane ülkede var arkadaşlar. Yani anca bu kadar olur ki başka yok. International. Onun için sizleri de aramızda görmek isterim. Gene diyorum, gerçekten gerçekten para kazanmak istiyorsanız ve eğlenceli bir ortamda bulunmak istiyorsanız lütfen aşağıdaki WhatsApp numarasından bana muhakkak ulaşın.
Ha bu arada arkadaşlar iki türlü yayıncı vardır. Bir tanesi aylık yayıncısı, bir tanesi içerik üretici yayıncısıdır. Dansçısınızdır. İçerik üretebilirsiniz, çıkarsınız, dans edersiniz, şiir okuyorsunuzdur, şarkı söylüyorsunuzdur, aşçısınızdır, dövmecisinizdir. Bunlarla içerik üretebilirsiniz. Hatta ve hatta gamersınızdır. Oyun oynayabilirsiniz. Aylık üreticiler gene aynı şekilde bunları açıp aylık olarak kota tamamlayan insanlardır. Ki ben aylık olarak tercih ediyorum ki içerik üreticiliği aslında çok güzel. Lakin benim iş kompozisyonuma uzak olduğu için aylık olarak en garantisi bana o geliyor. Onun için bunu da ufak bir not olarak bildireyim istedim.